Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir kutu oyunumuz var. Şakacı Korsan oyunu. Onu oynayacağız. Bakalım kim kazanacak? Merakla bekliyorum.
Ben kazanacağım arkadaşlar.
Bakalım.
Gördüğünüz gibi ben kazanacağım yani.
Bakacağız.
Evet bu ne çok kolay.
Evet.
Sen başla.
Ben başlayayım. Tamam. Başlıyorum. Sıra sende.
Dünya. Bak bak bence bu da.
Ay korktum.
Korktum be.
Evet.
Kesin bu da bak düğümü burada görüyorum.
Ya. Değilmiş.
Atma.
Demek ki görünmüyor. Taktım. Sıra sende.
Hani hayır be. İnşallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Hop.
Anne.
Sen de taktım, ben kırmızı taktım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şuraya takayım. <laughs> Patlamadı.
Patlayacak daha da.
<laughs> Patlamadı.
Patlayacak dedin ama.
Patlamadı.
Taktım.
Allah! <laughs> Patladı.
Anam. İki kere. Anne iki kere kaybettim be.
Kaybettin. Kaybettin, kaybettin. Hazırladım Çınar, tekrar. Başla bakalım.
Mala başlatma Allah. Gülümseyelim evlenelim.
Patlamadı. Patlamadı.
Bismillah.
Ay! <laughs>
<laughs> Kaybettim.
Ya gülme. <laughs> 1-1 oldu.
<laughs>
1-1 oldu Çınar. Bir sen kaybettin, bir ben. Şimdi kaybeden tamamen kaybediyor. Kaybedersem ben kazanacağım. Ben kaybedersem sen kazanacaksın. Hadi başla.
Yeşil takacağım. Ay kırmızı.
Tak. Ben de yeşil seçtim. Sıra sende.
Hadi be patlama be. Ay.
<laughs> Patlamadı.
Ay düzgün takmadım.
Sıra sende.
Ay.
Bir.
Taktım.
Lan şöyle. Oğluma be. Çok iyisin.
Taktım.
Korsan ben ya da bunu yapamazsın. Anneme yap onu.
Taktım.
Bari takacağım.
Hadi tak. Hadi. <laughs> Olmadı. Patlamadı. Taktım.
Anne ben takıyorum.
Tak. Neredeyse hepsini taktık. Bu taraf kalmış.
Bitir.
Bakalım kimde patlayacak.
Sen de patlayacak.
Sıra sende. Taktım.
Anne bu iki numarayı koyuyorum.
Hadi tak, sıra sende. Ay <laughs> ben kazandım.
Ay.
Ben kazandım.
Hadi bir daha oynayalım.
<laughs> Bu oyunu ben kazandım. Şimdi beni tebrik ediyorsun. Ve arkadaşlara hoşça kal diyoruz.
Hoşça kal, hoşça kal.